Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyiliğinizi versin kurban olduğum Allah'ım. Bugün de şu hayatımı bir sileyim süpüreyim. İneğimizin samanı bitmiş. Oğlumla onu basalım. İneğimizi dışa çıkaralım canlarım benim. Sizler nasılsınız? Ne işlerle uğraşıyorsunuz? Arkadaşlar ben iki üç gündür video atamıyordum. Şey, sim kartıma şey, kontür yüklemeyi unutmuşum. <laughs> O da kapanmış, kökten kapanmış. Yeniden sim kart aldık. Ona geçirelim derken iki üç gün bayağı uğraştık canlarım benim. Sizlerden hepinizden özür dilerim. Sizler ne işle meşgulsünüz, ne işler yapıyorsunuz? İşte bizim köy hayatı, işte hayatıdır. İniydi, samanıydı. On öyle arkadaşlar bizimkiler de. Buraları bir süpüreyim canlarım benim. Kar kalkınca toprak kabarmış bayağı. Heh. Şöyle bir süpürelim anam. Şöyle bir gelip giden ne olsa nedir? Topraklar kabarmış, kar kalkınca aynı süpürülmemiş gibi oluyor. Bu da benim ocağım. Yazın bundan yemek pişiririm. Enişteme şöyle bir ocak yaptıralım Serhat. Serhat sen de bir selam ver be.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hayırlı cumalar de.
Hayırlı cumalar.
Ha, utanma oğlum konuş. Ya bana nasıl kabarmış toprak arkadaşlar. Şey kalkınca kar. Bunları şöyle bir el arabaya dolduralım. Bunu çöpe dök gel oğlum. Şuralar hep çamur. Benim hayatta işte böyle çamur oluyor arkadaşlar. Kutu oluyor. Ondan da haydi balkona. Balkonu kunde yıkarım, kunde yıkarım. Çamuruna basılıyor. Ondan sonra ineğimizi orayı süpürelim oğlum. Burayı da çıkartalım ineğimizi.
Bir saatin üstünde bir ört oğlum. Şurayı da süpüreyim. İnek de tertemiz yatsın. Bunu da şuraya at. Onu da şişsin, şuraya bağlayalım ineğimizi, tertemiz yatsın. Pasağın içinde yatmasın. Kuru şöyle bir. İneğimizi dışa çıkarttık arkadaşlar. Şey edelim. Buna da bir yem saman koyalım. Bir de suyunu koyalım. Bunun işi tamam. Sen şunu ağzını şöyle açık yukarı at oğlum. Tamam. Ne, ne kıcım, ne kıcım, ne kıcım, ne? Ne? Bunun üstünü de bir süpüreyim de. Temiz kız ol. Pasaklı olma. Buna da boncuk aldım. Da kırıyor. Kaşıyacağım diye kırıyor. Ne kızım? Heh, uzat uzat uzat. Balık yine kırmış hep boncukları. Buna bir de yonca atalım Serhat.
Suyunu doldur.
İyi. Ben suyunu doldurayım da.
Nasıl kızıyor.
Tamam kızım.
Ha.
Kızıyorsan kızar atar. Yem istiyor o.
Hemen hemen bana geliyor.
Yem istiyor da ondan. Yem mi istiyor? Getireyim kızım.
Evet.
Bunu da bir temiz.
Oho.
Bahar. Kızdırma ya yazık. He kızım ya.
Takacak şimdi sana.
Bana yapma. Dur. İyi. Dur annem dur.
Selamünaleyküm ablalarım, abilerim. Çayımızı koyduk.
Kahve koyduk.
Kahve içeceğiz.
Kahvemizi de içelim canlarım benim. Ondan sonra da samanımızı basalım ineğimizin. İneğimiz.
Gelin beraber içelim.
Demli oğlum demli işte kahvemiz canlarım. Kahvemizi de içelim.
Ha, işler açılsa da işe gitsek ya.
İyi.
İşler diyor.
Açılır oğlum. Dur bakalım derdin ne? İşi.
Pazartesi gidelim istik.
Mutlu mu diyor?
Suat gün de aynı köydeydi ya.
He.
Sabah gidelim dedim de yasak var.
Cumartesi pazar yasak çalışılmaz.
Ben geç pazartesi gidelim diyordu.
İyi gidin oğlum çalışın oğlum. Elin diyeni avcundana muhat ol. Har vuru parmağı savurma.
Neyine muhat olacaksın? Zaten iki milyar borcu var.
Telefonun borcu pek o kadar kalmadı ki.
Hı. Kaynamıyor mu bak hele bir?
Üzere. İki dakikası var.
E? Kapat şunu ya, ne diyor? Dırır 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 dırır.
Ablam arar.
Ha. Ne diyormuş işte bu konuşmam.
Ah.
WhatsApp'ın yok mu da?
Alo.
Anlat.
O öyle şey durum atmayla olmaz. Akşam gelin.
Enişte aradı, eniştenin telefonu üstünde, bende yok.
Bundan sonra ben de sizin doğum gününüz oldu mu ben de böyle giderim. Buradan paylaşırım ben de.
Hani enişte dedi diyor, enişte telefonun üstünde, cebinde.
Durun. Akşam gelince değil.
Ona göre ben yemek pişireceğim.
İyi gelmen istemem ben.
Ben de ara da enişte böyle böyle de, gel de burada işirelim.
Evet arkadaşlar, kahvemiz de kaynıyor. Gelin içelim canlarım benim. Buyurun gelin kahvemizi içelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çay demleyecektim. Serhat kahve içelim dedi. Onu kıramadım. Bir kuzum. Hmm, iki tane yavrularım var. İki tane. Dört tane. <laughs> Bir Halil'im, bir Mustafa'm, bir Cicadım. Serhat'ımın da doğum günü var.
Bugün. <laughs>
Bugün ne? Sana pasta alayım ben. Ondan sonra kutlayalım. İyi, on yediye mi girdin?
Hmm.
Kahvemizi de içelim canlarım benim. Ondan sonra samanımızı basalım. Buyurun gelin hem kahve içelim hem de saman <laughs> basalım. Yemeğimizin samanı bitti. Şeker atıyor musun sen?
Yo yo.
Atma. Telefon oynuyor. Suyu çayı dökerim de kahveye.
Elini
Nasıl iyi hava var arkadaşlar. Bir iyi hava var sanki. Yaz günü be. Nasıl sıcak.
dün esiyordu.
E?
Dün.
Dün hava azıcık şeydi de bugün hava iyi maşallah.
Nasıl mesaj sileyim Serhat? Şifre girin anam.
Üç tane şifre var o telefonda.
Nasıl?
Hem yüz tanıma hem parmak izi hem de şifre.
İyi azıcık daha koyaydım.
Yok ki.
Samanımızı basalım. Yeşilliklerim de bak büyüyor. Nasıl şöyle tutayım. Bir saat olur.
Buralarda komşularımızın evi.
Ee, iyi komşularım var. Allah razı olsun. Hepsinden, hepsinden. Allah.
Şu büyük binada Kur'an kursu.
Kur'an kursuna gideyim de okuyayım demedim. Allah. Kaçtım biliyor musun? Şu neymiş ya? Bu da çikolata mıymış? Hmm. Ne oldu? Bura hep batar.
Şu evde komşumuzun yeni yaptırdı. Bu sene bu sene mi yaptırdı anne?
Üç sene mi oldu?
Tek kişi o kadar yaptırır ya.
Maşallah nasıl sıcak iyi. Aman. Hmm. Evet arkadaşlar, bir köy hayatı da böyle işte. Ye, yıka, yu, süpür. İneğini de, tananı da, davarını da affederseniz onlarla uğraşıyor. Bağımızı da bahçemizde, yazında bahçemizi ekerek canlarım benim. Günlüğe giderek, pancara giderek, patatese giderek. İşte böyle günümüzü dolduruyor. Vakit doluyor. Ama ne bileyim ben. Evet arkadaşlar, kahvemizi de içtik. Şimdi samanımızı basalım, azıcık ineğimize saman basalım. Canlarım benim. İşte azıcık bastık mı bunu bayağı bir yor. yirmi T L kadar bastık mı? Bunu azıcık bir yiyor. Bir daha bir basıyorum canlarım. Onu bir gidedik mi? Bir daha bir derken samanın tozu da insana nasıl atıyor.
yirmi yirmi beş T L bastık mı? Onu bir yiyor. Bir daha bir basıyor işte. Öyle. Şeye getirecek harmanı. Bizim harmanı da getirir mi ki? Anam bir tane inek ya maşallah dört motor yiyor.
İki yüzüne koysan nasıl yiyecek?
Vallahi dört motoru ha döktüydük. Maşallah iyi boğazlı. Bunları beş altı T L aşağı indir oğlum bunları. Yerimiz yoktu arkadaşlar. Buraya döktük. Buraya döktük. Yerimiz olmadığı için ahır samanlığımız yoktu. Evin üst katına döktük. Bu gözüne döktüm arkadaşlar. Hadi dedik tamir edene kadar. Onda yer içer dedik. Gel komşum. Geç de geliyorum balkona.
Şu an iki olmuş sanırım.
İyi ki. Ben de yedi diyorum. Çok mu? Anam da iki motoru dört motor geliyor o da. Öyle basalım. Böyle şey derim. Basalım. Bastığımı götürdü arkadaşlar çocuk. Bunu da basayım, bu da dursun. Hazır olur. Oo, nasıl taratıyor. Uf.
Şunu koyalım. Kaç T L indirdin ya?
beş, altı,
Beş mi?
yedi, sekiz var ya.
İyi. Hazır oluyor biliyor musun? Oradan alması kolay olur. Buna basalım, bunu da bir yesin. Şöyle bak. Ona yem atılacak. Şunu verelim. Aman iş biter mi arkadaşlar? Görene iş çok. Vallahi. Görene iş çok. Görmeyene de iş fazla biter. Allah. Ama Serhat üstünü dışarı çıkardı oğlum. Samanına girme içeri vallahi maviden. Basalım da. Üf. Aman cicadım, cicadım. Çalış kendini kurtar. Cicadım.
Bu. Üf, bu ne kız? Şu otu da basalım, ineğe verelim. Evet. İnek çağırıyor yem diyeyim. Evet arkadaşlar, ineğimizin samanı da verelim. Dur. Dur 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 dur. Dur kızım dur. Dur. Şu kadar yem atıyorum çünkü muzalacı olduğu için az yemeye çalışıyorum. Ya değilse muzalayamaz. Samanımızı da bastık. Dur. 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 Yalasın burada. İyi, sen de bunu ye. Tamam gayrı. Tamam Serhat, buranın işi de bitti oğlum. Bu da yesin burada. Dur şunu alayım da ya. Evet arkadaşlar. Bugün de videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürük canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin hepinizin. Cuması mübarek olsun canlarım benim. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.